Tulum peyniri coğrafi işaretli bir besin kaynağı. Helvamız, tereyağımız, doğal karakovan balımız, kuzu içi dediğimiz kuzunun karaciğerinden yapılan kavurmamız, bakır semaverimiz, bakır demliğimizde havada bir uçuş gerçekleştirip kahvaltımızı yapacağız inşallah.
Dünyada yapılmamış olan projeleri gökyüzüne taşıdım. Birçok lezzetleri gökyüzüne taşıdım. Yatak odası uçurdum, oturma odası uçurdum. Adana lezzetlerini gökyüzüne taşıdım. Gökyüzünde yine Adana yaptım, mangal yaptım. Bu sefer de Sayın Valimiz Hamza Aydoğdu'nun davetiyle Erzincan'a geldim. Erzincan'da Ergan Dağı'nda Türkiye'nin en uzun kayak merkezi için bir proje geliştirdim. Yine daha önce yapmadığım ve yapılmayan bir projeye imza attım. Gökyüzünde Erzincan'ın özel kendine has yöresel lezzetlerini gökyüzüne taşıdım ve gökyüzünde bir kahvaltı yaptım. Erzincan manzarasında uçmak çok keyifliydi. Yaklaşık 2000-3000 metrelere çıktık gökyüzünde. Bir yerel bir arkadaşımı aldım, yamaç paraşütü pilotu arkadaşımı aldım. Onunla birlikte kahvaltı yaptık. Bakır semaverimizde çayımızı demledik. Erzincan ketesi, ondan sonra kuzu içi, peynirimiz, zeytinimiz, her şeyimizle birlikte tamamen Erzincan yöresine ait bir kahvaltısı oldu. Ve Erzincan'ın Ergan Dağı'na yamaç paraşütü inişimi gerçekleştirdim. Sırada projelerim devam etmektedir. Sizleri de buraya beklerim. Ergan Dağı'nda yamaç paraşütü yapmak ve kayak sporları, doğa sporları yapmak çok keyifli oluyor.